Laura Van Ryn düzenli bir öğrenciydi. 4 kişilik büyük bir ailede büyüdü ve sonunda üniversiteye başlamak için sabırsızlanıyordu. Laura daha gençken hayatı için en iyisini yapmak isteyen normal bir gençti. Ama kimse yaklaşan trajediyi öngöremezdi. Laura sınıf arkadaşları ve öğretmenleriyle bir okul gezisine çıkacağı için heyecanlıydı. Bir minibüse bindiler ve birlikte yolculuğun tadını çıkardılar. Laura ve diğer öğrenciler okul gezisinden keyif aldılar. Okula geri dönmek zorunda oldukları için biraz üzgünlerdi. Ancak yoldaki başka bir sürücü yüzünden işlerin daha da kötüleşeceğini bilmiyorlardı. Okula dönüş yolunda başka bir aracın sürücüsü onlara çarptı. Olmaması gereken yüksek hızlı bir çarpışmaydı. Her iki aracın parçaları yola saçıldı. Kazada Laura'nın yakın arkadaşı Whitney Sarak da dahil olmak üzere 5 kişi trajik bir şekilde vefat etti. Laura enkazdan sağ kurtulmuştu ama pek iyi durumda değildi. Kaza onu bilinçsiz hale getirmişti ve doktorlar ona ne olacağından emin değildi. Bilincinin yerine gelip gelmeyeceğini bilmiyorlardı. Ancak hastane yatağında tepkisiz yatarken kardeşleri ve ebeveynleri yanında kaldı. Bilincinin yerine gelmesi ihtimaline karşı her zaman en az bir tanesi yanında olurdu. Doktorların kendilerine bilgiler vermesini beklerken birinin onu her zaman teselli etmesini istediler. Ama tek söylemeleri gereken durumunun iyi olmadığıydı. Laura eskiden enerji doluydu ve hayatı dört gözle bekliyordu. Ama şimdi bir hastane yatağında makinelere bağlı olarak uyuyordu. Doktorlar onlara acı haberi verdi. Kızları komadaydı ve bilincinin yerine gelmesi bir mucize olacaktı. İkisi de kızları için ağladı. Harika kızlarını bulan talihsizliğe inanamadılar. Aileleri artık gerçekten parçalanmıştı. Kaza Laura'yı gerçekten mahvetmişti. Ancak doktorlar daha fazla komplikasyonu açıkladı. Ebeveynlerine uyansa bile hafıza kaybı yaşayacağını söylediler. Beyin hasarı geçirmişti ve büyük olasılıkla öncekinden farklı davranışsal özelliklere sahip olacaktı. Bu kadar kolay pes etmek istemediler ve kızları için umut verdiler. Yanında kalırken hayal edebilecekleri en iyi iyileşmeyi elde etmesi için dua ettiler. Doktorlar zaman geçtikçe onlara daha fazla bilgi verdi. Kızlarının düzeliyor gibi göründüğünü söylediler ki bu harika bir haberdi. Ama dileklerini aldıklarında işler hiç de bekledikleri gibi olmayacaktı. Genç gözlerini açtı ve ailesi sevinçle zıpladı. Birbirlerine sarıldılar ve gülümsediler ve doktorlara nasıl teşekkür edeceklerini bilemediler. Laura yavaş yavaş gelişmeye başladı ve hatta hareket etmeye ve iletişim kurmaya çalıştığına dair küçük işaretler göstermeye başladı. Ama o iyileşip bilincini iyice açtıkça ailesi kızlarının ilk sözlerini duyunca onun zihinsel ve fiziksel sağlığından şüphe etmeye başladı. Laura sandıkları kişi aslında Laura değildi. Meğerse Laura sandıkları kişi aslında Whitney'miş. Whitney'in ölüm haberi ise ailesine aylar önce verilmişti. Kızlar birbirine o kadar benziyordu ki aileleri kızlarını karıştırmışlardı. Laura esnediği sırada ailesi dişlerinin farklı olduğunu fark etti.
Ayrıca kızı sandıkları kişinin karnında piercing vardı. Laura'nın ise piercingi yoktu. Kız komadan çıkıp kendine gelince doktor kağıda ismini yazmasını istedi. Kız kağıda Laura değil Whitney yazdı. Bu sefer de Laura'nın ailesi yıkıldı. Hastanede yapılan hata aile hikayeyi paylaşana dek saklandı. Laura'nın ailesi ise kızlarının yasını tutmaya devam ediyor. Laura'nın babası Don, "Acımız büyük ancak en azından diğer aile evladına kavuştuğu için az da olsa mutluyum" dedi. Whitney tamamen iyileşti ve hayatını yeniden inşa etmeyi başarıp beden eğitimi öğretmeni oldu. Laura'nın ailesiyle de iletişimini sürdürdü. Laura'nın ailesinin hissettiklerini hayal bile edemiyor insan.